CHP'nin 38. olağan kurultayında delegelere rüşvet teklifi yapıldığına dair soruşturma sürerken tanıklardan yeni iddialar geldi. Delegelerden Kemal Ölmez, Özgür Özel'e oy vermeleri için para ve cep telefonu teklif edildiğini, Nazım Demir'in de iş vaadiyle oy istendiğini iddia etti. Kemal Ölmez kurultay sonrası partiden ihraç edilmişti. Bunu da hatırlatalım. CHP üyelerinin cümlelerinden devam edelim.
CHP'de oy karşılığı rüşvet teklifine yönelik başlatılan soruşturma titizlikle yürütülüyor. Partinin delegeleri Kemal Ölmez ve Nazım Demir tanık sıfatıyla savcıya ifade verdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmada Kemal Ölmez, 38. CHP olağan kurultayında Hakkari delegesi olduğunu, kurultay sırasında oylarını değiştirmeleri için delegelere farklı numaralardan telefon geldiğini şahit olduğunu anlattı. Ankara'da olduğu süreçte şahsi hattına da telefon geldiğini kaydeden Ölmez, arayan kişileri tanımıyorum ancak bizden Özgür Özel'e oy vermemiz istendi. Buna karşılık olarak 600 bin lira para ve cep telefonu teklif edildi. Hiçbirini kabul etmedik ifadelerini kullandı. Daha sonra yeni parti yönetimi tarafından ihraç edildiğini belirten Ölmez, o dönem kendisini arayan numaraların kimin olduğunun araştırılması için HTS kayıtlarının incelenmesini istedi. Tanık Nazım Demir ise kurultay döneminde Hakkari CHP il başkanı olduğunu, o dönem delegelere para, makam ve mevki teklif edildiğini öne sürdü. Demir, CHP Hakkari Merkez İlçe Başkanı Hurşit Taş'ın oğlu Mehmet Fatih Taş'ın kurultaydan birkaç gün önce İzmir Karşıyaka Belediyesi'nde işe başladığını söyledi. Özgür Özel'e oy vermesi karşılığında iş vaadinde bulunulduğunu iddia etti.